Çomarım, enik, garip, ihtiyarım. Ne yaptınız bakalım? İkiniz de hayvan alışacaksınız lan. İki tane hayvan köpeği olacak maşallah. Bir de Efe var bekçi evde. Onu çıkaramıyoruz. İnsanlara saldırıyor. Bunlar direkt hayvana. Bunlar kurda çakala. Yaban hayvanlara karşı keçileri koruyacak. Ne yapıyor oğlum abin? Yerlere yatıp anlanıyor mu? Meraklı enik. Keçimiz de hemen şurada yayılıyor. Keçi alt tarafta, bunlar burada. Meşenin içinde benimle beraber. Ne elinde çocuk başka bak. Görüyor musun? İhtiyar işini biliyor. Oturuverdi. Bekliyor hayvanı. Öteki o oynayacak. Enik. Çomar fazla etme oğlum. Bak kızdırırsın dayağı yersin. <laughs> Etme. Döve o bak senin şeyin mi? Aferin lan sana. Baya çocuk avutuyor. Bu da oynaşın da avutuyor lan. Vay ihtiyar vay. He, he. Oynaşırken ha öyle düşersin kalırsın. Aha, aha, aha. <laughs> Vay maşallah vay vay vay. Oğlum enerjiyi nereden buluyorsunuz lan siz sabah sabah? Hadi öteki en iyi enerjik de ihtiyar sana ne oluyor? He? Aferin öğret ona he. Nereye gitti onu? Öğret ona he. He? Aa böyle yatıracaksın de. Allah bayağı oynaşıyor lan. Ellemiyor böyle. Aferin lan size. İki kardeş ama iki arkadaş. Aile dostu. Hadi bakalım. Bak bak bak. Bizim ihtiyar da enikle bayağı şey yarıştırıyor. <laughs> Yani ben onu enik yorağı zannediyordum. Bu en iyi yoruyor maşallah. Aferin oğluma. Aferin size. Aferin. Aferin he. Öğret abiyle nasıl dalaşılıyor he. <laughs> Aferin lan garip.
İhtiyarım benim. He, he. Çoban Efendi, bu senin <laughs> emsalin değil. Yorarsın hayvanı diyeceğim. Sen daha çabuk yoruluyorsun. Hı, yeter gari amına, yattı hayvan da dinlensin. Enik. Sakat hareketler yapma bak, ısıtırsın kendini. Keçi orada kendi halinde, siz burada oynuyorsunuz. Keçiyi ben mi gözetleyeceğim gari? Bu garip de bayağı ayaklı, bakma öyle durduğuna. Demek ki benim enik de ayaklı olacak bayağı. Boyu bundan. Santim bilmem ben de. Köydeki çoğu köpekten yedisi garip. Hepsinden ayaklı normalde garip. İşte zayıflamış tabii, şey duruyor da. Kamerada da ufak üstüne bakma. Bayağı onun boyu. Bak ha ha. Aferin lan, nasıl tutacağını öğretiyor baba. Ha, aha oradan tutacaksın diyor. Enseden tuttun mu diyor, bırakmayacaksın diyor. Ha. <laughs> Vallahi baya baya öğretiyor lan. Aferin lan sana garip. He, oradan tutacağım bak. Adam ne dedi sana? Enseden tutacaksın diyor. Heh, abi yapış enseden. Salak salak oynama diyor bak. <laughs> Vallahi garip de yalnız böyle dalaşırken hakikaten köpekler o enseden tuttuğumuz çeneyi bir kilitliyor. Ondan sonra ne yaparsan yap bu bırakmıyor. Onun kafaya kürek vuruyorlar yine bırakmıyor. Çeneme kitlemeyi bir yaptı mı? Bu değil de onun sırt tarafına ne oldu? Kanattırmış. Yeneğin teli battı herhalde. Enek hayvanın canını yakıyorsun bak, etme. Çivilen batıyor herhalde hayvana. Ben tasmanı çıkaracağım. Bu sefer başka köpekler de alacak. Yat gel yat. Yatın hadi. Yat.
Sen de otur Çomar. Sen de yat. Enik sen de yat bak. Abin hemen söz dinliyor bak. Sen dinlemiyorsun. Çomar yat. Çomar sen de yat. Otur hadi. Durumu ne? Genç. Kanı kaynıyor. Enik. Nereye gitti? Kameradan çıktı. Ah senin kardeşin Kırçıl bir yaşasaydı baya. Enik hastalığından ölmeye de. İkiniz manyak olacaktınız bir çifte. Çomar elleme gari, hayvan yatıyor. Bozma keyfini. Aferin. Gelme, gelme. Aferin. Yat sen de öyle. Çomar Efendi. Çok iyi. <laughs> La oğlum sen de bayağı ihtiyar köpek kadar nefes yok herhalde vallahi. Ama sen ondan fazla koşturuyorsun. Deli. Ha deli. Çomar. Geliyor mu oğlum? Gel garip. Yat oğlum yat yat yat. Aslan oğlum benim. Yat oğlum. Ah seni yerim ben la. Ah. Sana ben biraz daha fazla ekmek veren de sen bir tekrar zayıflığın gitsin bir. Senin gözler niye böyle küçük pırtlak ya? Elleme Çomar. Şimdi bak köpeği şey yapacaksın, canını yakacaksın. Kendi canını yaktıracaksın daha doğrusu. Oğlum bak. Oğlum çivilen batıyor hayvana. Sen dua et abi, ben sana ağabeylik yapıyor. Vallahi seni tuttum salla da. Oynaşıyorsun ne güzel. Fazla da damarına basma bak be. O berbat dövüşüyor.
Aha öyle yatın lan, keyfinizi çıkarın. Manyak ne güzel meşenin gölgesinde. Ne yapıyor o? Şak şak. Hadi bakalım. Garibin dişleri var daha maşallah. Da hepsi yok herhalde. İhtiyar. <laughs> Ya gavur seyirdek vay. Bu garip normalde sahipsizdi. Bir seneden fazladır bizim kapının önünde duruyor. Biz bakıyoruz iyice bizim gibi oldu. Bir ara kapadık. Kapanmayı sevmiyor. Hayvan alışmış. Saldık mı kaçıyor gelmiyordu. Saldık mı kaçıyor gelmiyordu. Tekrar saldık bundan sonra. Başıboş dolanıyor ama bizim yanımızdan, evin oradan ayrılmıyor. Ekmeğini bizden yiyor yine. Bir ara birine verdik, sahiplendirdik. O da hakkından gelemedi. Oradan da kaçmış kaçmış durmuş. Değişik bir köpek. Özgürlüğü istiyor. Değil mi garip? Bak bak bak. Nasıl öğretiyorlar. Efe bu kadar seni çekmez bak. Garip yine seni avutuyor bak. Yenik. <laughs> Efe'ye bir iki yaptı. Oynama Efe hartladı dedi valla. <laughs> Bundan sonra Efe sokulamadı böyle oynaşma. Hı? Ha bak enseden öyle tutacaksın öğretti sen hadi. <laughs> Lan ben sizi bundan sonra ikinizi bir hayvana alıştırayım lan. İkinize bir bakayım ben. Nerede? Aslında keçinin yanında durmuyor. Keçi aşağı evde benim. Aşağı ev şu turunculu yer. Yukarı evde mavili yer. Köpek yukarı evde duruyor çomar. Garip de kapının önünde duruyor. Mavili yerde. Keçiler de şu en alttaki turuncu yerde duruyorlar. Efe'nin gözetimi altında onlar da. <laughs> Ne yapıyorsun lan terbiyesiz? Oynaşmanın şeysini dozunu değiştirdin ya sen.
He he, öyle yanaklarından öpüyor bak. <laughs> He öyle he. Dişleri eksik mi ne bu garibin? Var mı daha? Kaç yaşındaki bu köpek? İhtiyar olduğu kesin. Köyde belirdiğinden beri de ihtiyar. Bence bu kadar yeter. Hep sizin oynaşmanızı bugün çekemeyeceğim ben. Tamam, ilk defa böyle denk geldiniz, oynaşıyorsunuz diye çekeyim dedim de. Çomar düzgündür gari. Bak videoyu kapatacağım ben. Heh, yat bir ya. Hayvan ne güzel asil bir şekilde oturup böyle hayvan gözetlemesi bakması yapıyor köye doğru. Ha sen de öyle. Ya dur lan dur. Keçi de bana doğru geri geliyor. Keçi keçi gel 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 gel. Gel. Tık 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 tık. Gel gel gel. Vallahi kapatasın da gelmiyor videoyu. Neyse, ben seviyorum diye belki millet sıkılır. Kapatayım, fazla uzatmayayım. Hadi. Bay bay de. Çomar. Hadi bay bay de. Bana bak. Heh, kameraya bak. Aferin. Hadi hayırlı günler arkadaşlar.